Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, onun nebisi Hazreti Muhammed'e salatu selam olsun. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin güzide ashabının hayatlarını öğrendiğimiz Sahabe-i Kiram'ı Tanıyalım adlı programımızda bu hafta Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın hayatına konuk oluyoruz. Ebu Ubeyde bin CERRÂH, Hicretten 42 yıl önce miladi 581 yılında Mekke'de dünyaya geldi. Asıl adı Amir, babasının adı Abdullah bin Cerrah'tır. İslamiyet'ten önce Mekke'de okuma yazma bilen az sayıdaki Mekkelilerden biri olduğu için kendisine kavmi ayrıca değer gösterirdi. İslamiyet'in yayıldığı ilk günlerde Hz. Ebu Bekir'in vesilesiyle Müslüman olan Ebu Ubeyde bin CERRÂH, İslamiyet'in yayılmasında büyük gayretler sarf etmiştir. Tıpkı Hazreti Ömer ve Hazreti Hamza gibi İslamiyet'i açıkça anlatıp yayanlardan biri olmuştur. Bu sebeple Kureyşlilerin ağır baskılarına maruz kalan Ebu Ubeyde bin CERRÂH, işkenceler dayanılmaz hal alınca miladi 616 yılında gerçekleştirilen 2. Habeşistan hicretine katıldı. Bir müddet sonra Mekkeli müşriklerin tamamının İslamiyet'e girdiğine dair asılsız bir haber yayılması üzerine Mekke'ye dönen Ebu Ubeyde bin CERRÂH, burada yaşamanın imkansız olduğunu görünce Medine'ye hicret etti. Ebu Ubeyde İslamiyet'in yayılmasında ve İslam toplumunun idaresinde önemli görevler aldı. Hz. Peygamber döneminde Hz. Peygamberle birlikte tüm gazvelere iştirak etti. Uhud gazvesi esnasında Müslümanlar kuşatılıp İslam ordusu dağıldığında Resulullah'ı korumak için vücutlarını kalkan yapan sahabiler arasında yine Ebu Ubeyde bin CERRÂH bulunmaktaydı. Hz. Peygamber ayrıca Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı birçok savaşta kumandan olarak tayin etmişti. Hudeybiye Barış Antlaşması başta olmak üzere birçok vesikaya ismi şahit olarak yazıldı. Mekke'nin fethi esnasında Hazreti Peygamber'in muhafız ve öncü birliğinin kumandanı olarak şehre girdi. Beytülmal'in idaresinde ve muhafızlığı görevinde bulundu. Hazreti Peygamberle din hususunda tartışan, Hristiyan olarak kalıp cizye vermeyi kabul eden Necranlılar, cizye tahsili ve aralarında çıkan huzursuzluklarda hüküm vermek için kendileriyle güvenilir bir kimsenin gönderilmesini isteyince Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Her ümmetin bir emini vardır. Bu ümmetin emini de Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır diyerek onu Necranlılarla gönderdi.
O günden sonra Eminül Ümme, yani ümmetin en güveniliri, en emini olarak anılan Ebu Ubeyde bin CERRÂH o bölgede insanlara İslamiyet'i anlattı ve yayılmasını sağladı. Hz. Peygamber'in vefatı üzerine aralarında Hz. Ebubekir ve Hz. Ömer'in de bulunduğu birçok sahabe Hz. Peygamber'den sonra halifelik makamına Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın gelmesini teklif ettiler. Fakat Ebu Ubeyde bin CERRÂH bu göreve Hz. Ebubekir'in kendisinden daha çok layık olduğunu ifade edip halifelik seçiminde ortaya çıkan huzursuzlukların bertaraf edilmesinde büyük gayretler sarf etti. Hz. Ebubekir'in halifeliği döneminde ilk zamanlar maliye işlerine bakan Ebu Ubeyde bin CERRÂH daha sonra Şam bölgesine gönderilen orduya kumandan olarak tayin edildi. Hz. Ömer halife olunca Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı Halid bin Velid'in yerine Şam bölgesine gönderilen orduların başkumandanı olarak tayin etti ve Ebu Ubeyde Yermük Savaşı'nda başkumandan olarak görev yaptı. Bu dönemde Dımeşk, Lazkiye, Balabek, Antakya ve Kudüs başta olmak üzere Şam bölgesinde yer alan birçok şehrin fethini gerçekleştirdi. Gönderdiği birlikler Urfa, Maraş, Malatya ve Tarsus'a kadar ilerledi. Ebu Ubeyde fethedilen bölgelerin idaresini Hazreti Ömer'in valisi olarak hayatının sonuna kadar idare etti. Ebu Ubeyde bin CERRÂH Kur'an-ı Kerim'i çok iyi bilen bir sahabeydi. Hatta Hazreti Peygamber döneminde Kur'an'ın anlamı ve İslam toplumunun karşılaştığı problemler hakkında kendisine müracaat edilen nadir sahabeler arasında yer almaktaydı. Hayatı savaşlarla geçtiği için kendisinden toplamda 15 hadis rivayeti bulunmaktadır. Hazreti Peygamber tevazu, haya ve ahlak sahibi olan Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı daima takdir ederdi. Ayrıca Ebu Ubeyde bin CERRÂH Hazreti Peygamber'in cennetle müjdelediği 10 sahabe arasında yer almaktaydı. Şam bölgesinde patlak veren ve birçok sahabenin de yakalanıp vefat ettiği veba salgınına yakalanan Ebu Ubeyde bin CERRÂH, miladi 639 yılında bu hastalığa yakalandı ve 58 yaşında vefat etti. Kabri bugün Ürdün sınırları içerisinde bulunan Ebu Ubeyde köyünde yer almaktadır. Allah bizleri tıpkı Ebu Ubeyde bin CERRÂH gibi güvenilir, emin olan insanlardan kılsın. Amin.